Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir sosyal yardım videosuyla karşınızdayım. Bu videoyu sizlere çekmemdeki amaç bin T L'lik sosyal yardım programında e, başvuru sırasında karşılaştığımız bir takım hatalar var. E, bununla ilgili çok mesaj gelmeye başladı. Ben de bir video çekerek sorulara cevap vermek istedim. Kimler başvuru yapabilirdi onları tekrardan bir hatırlayalım. Çok kısa olarak. Bu bin T L'lik sosyal yardım programına kimler başvuru yapabilirdi? Şimdi arkadaşlar dört A ve dört C kapsamında olan memur hanenizde yaşıyorsa başvurunuz değerlendirmeye alınmaz. Hata ile karşılaşırsınız. Siz başvuru yapıyorsunuz, memur değilsiniz ama aynı hanede ikametinizin gözüktüğü abinizdir, babanızdır veya kuzeniniz de olabilir bu ama sizin adresinizde ikamet ediyor görünür. Memurdur, problem yaşarsınız, alamazsınız. Şu iki madde. Ondan sonra e, anneniz, babanız emekli aylığı alıyorsa sosyal güvenlik kurumlarından e, ya da anneanneniz, babaanneniz sizinle birlikte oturuyor görünüyorsa hata ile karşılaşırsınız. Çünkü devlet sisteminde onlar sizin adresinizde görünüyordur ve emekli maaşı alıyordur. Emekli maaşı alan haneler bu yardımdan faydalanamayacak. Ondan dolayı hata alabilirsiniz. Bir sonraki seçeneğe geldiğimizde biliyorsunuz işsizlik ödeneğinden faydalananlar da bu yardımdan yararlanamayacaktı. Aynı şekilde bu kısa çalışma ödeneği başvuruları vardı. Onlar alındı ve onlar da neticelenmeye başladı. Bu kısa çalışma ödeneğinden faydalananlar da e, kapsam dışında olacaktı. Bunları e, zaten bakanlık açıkladı. Eğer hanenizde bu yardımları alanlar varsa da kapsam dışında olacaktır. Bu çok önemli. Bunun dışında birinci ve ikinci faz sosyal yardımlar. Bu yardımlarda eğer bin T L'lik e, yardım almışsanız otomatikman zaten bu başvuru e, yapmanızda da bir problem olacaktır. Yani sistemsel olarak başvuru yapsanız da e, yardımı alamayacaksınız. Bunu da belirteyim sizlere. Şimdi gelelim en çok sorulan sorular. Ön başvuruda tekrar eden kimlik numarası nedir? Ya ben T C'mi yazıyorum ama işte başvuru yapamıyorum. Neden başvuru yapamıyorum? Çok soru geliyor. Yani bunun sebebi arkadaşlar bu ön başvuruda tekrar eden T C numaraları. Yani nedir bu tekrar eden T C numaraları? Arkadaşlar şimdi bu yardım hane bazında alınıyordu. Yani hanede beş kişi yaşadığımızı düşünelim. Bir başvuru talebinde bulunduğumuzda bir T C numarası girildiğinde sisteme o hanede bulunan tüm diğer bireylerin de bilgileri çekilmiş oluyor aslında arka plan. Yani sistem bunu görüyor. O hanede kaç kişi var? O hanede yaşayan kişilerin T C'leri nelerdir? Kriterlere uygun mu değil mi diye bir akıllı sistem kurmuşlar. Bu bunun sorgulamasını yapıyor. Bundan kaynaklı olabilir bu hata Yani az önce söylemiş olduğum kimler bu yardımdan yararlanamaz diye e, bahsetmemin sebebi de bundan kaynaklıdır. Yani bu T C numarası, T C hatasının verme sebebi hanenizde bu kriterleri e, yerine getirmeyen birinin olması olabilir. Bu birinci sebep. İkinci sebep ise e, her ne kadar başvurular bireysel T C ile yapılıyor görünse de e, haneler, yani hane bazında yardım olacak. Ee, aynı haneden birden fazla T C numarası ile başvuru yapılaması konusu da işte tam da buna denk geliyor. Yani siz geçen hafta işte bugün günlerden e, Salı, Salı günü sonu iki ile biten T C'ler başvuru yapabiliyor olacak. Bugün örnek vermek gerekirse. E, geçen hafta Salı günü veya hafta sonu e, siz şey yaptınız diyelim, e, kardeşiniz başvuru yaptı ya da anneniz başvuru yaptı. Örnek veriyorum. Aynı ailede oturuyorsunuz, hanede oturuyorsunuz. E, bugün de girdiniz, siz başvuru yapıyorsunuz. Onu yapamazsınız. Her haneden tek bir birey başvuru yapabilir. Diğer bir e, bu hatanın ver, vermesindeki sebep de budur. Aynı hanede bulunan, ikamet eden, e, aynı T C'den bir ön başvuru. Zaten bu başvurular da bir ön başvuru niteliğindedir. Daha önceden başvuru yapılmış göründüğü için başvuru alınamıyordur. Sebebi budur bunun. E, onun dışında bu yardım sonuçları ne zaman açıklanacak? Arkadaşlar ben e, bu başvuruların aslında bu hafta biteceğini düşünüyordum ama uzadı. E, hafta sonu geçti. Bu hafta da herhalde tekrardan, yani bu, bu hafta sonuna kadar uzayacak. Hafta sonuna kadar başvurular alınacak. Tahmin ediyorum önümüzdeki haftadan sonra zaten iki, bir hafta iki hafta içerisinde açıklanır diye de söylemiştim ben. E, açıklanacaktır. E, nereden açıklanacağına gelirsek E-Devlet üzerinden açıklanacak. Burada geri sekmesi mevcut. Sosyal yardım bilgileri sorgulama. Şuraya tıkladığımızda buradan kimlik bilgilerinizle E-Devlet sistemine giriş yaptığınızda başvurunuzun neticesini sorguluyor olacaksınız. E, umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.